Bugün erken başlıyorum çünkü dışarıda rüzgar var, rüzgar. Köşeyi dönmeden önce bütün bu muhabbeti halletmemiz lazım.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Ay, Canberk'le ilk çalışma günümüz birazcık uzun sürdü ama benimkinde kim bilir ne kadar uzamıştı hatırlamıyorum bile. İlk hafta bir de insanları temizliğe zorladığım için <laughs> belki bana çok küfretmişlerdir. Ama oluyor. Neyse, en azından artık labın içi bayağı temiz ya yani. O temel seviyeyi hallettim kesinlikle. Artık öyle her gün zorlayacak kadar bir şey kalmadı. Canberk de alıştığı zaman rahatlıkla öğlen çıkarız yani. Evet, şimdi anahtar sahibi olarak bugün ilk giren ben oluyor olabilirim. Hadi dün bana geç gel dediler. Geç de gidemedim tabii ki. Yine de <laughs> 3-4 dakika erken geldim, kapıda bekledim onları ama bugün yine normal saatimde çıktım. Kapıdan anahtarla gireceğim, bakalım nasıl hissedecek. Bu arada bu kadar muhabbetini yapıyorum ama bu anahtar sorunu sadece şey değil hani böyle. Bunun tabii ki bir geçmişi var. Benimle ilgili bir sorun. Ben elimde böyle bir güç olduğu zaman onu zamanında şey için kullandım hep. Bunu bir fırsata çevirmek üzere. Ama nasıl bir fırsat? <laughs> Kimin için fırsat? Şöyle oluyordu. Senin anahtarın var, bize şurayı açıversene. İşte sen erken gidersin ama sen şöyle geç çıkar kapatırsın. İşte evin yakın olduğu zaman, öğleden sonra bir sorun olduğu zaman gidip bir bakıversene falan. Böyle isteklere tamam deyip yaptığım da oldu. Hayır dediğim de oldu ama hayır dediğimde kendimi çok kötü hissettim falan hep böyle. Onu düzeltemedim hiçbir zaman. Çok acayip ya. Neredeyse şey için kötü mesela, şey oluyordu. Pervanede bunlardan çok fazla bahsedememiştim ama daha doğrusu pervaneden o kadar bahsedemedim ki böyle şeyleri. Mesela sabah 7.30'da gitmesi gereken 7 tane pasta siparişi alırlardı. İçeride sadece ben varım. Başka hiç kimse yapmıyor pastaları. Hiç kimse yapmak istemiyor. Hiç kimse bilmiyor. Yardım da etmiyorlar. Ve normalde işte saat kaçta başla diyor sana? 5.30, maksimum 6'da başla diyor. Ben 1,5 saat içerisinde 7 tane birbirinden farklı pasta mı yapayım? Ve bu hani şey gibi oluyor. Aptalsın ya, diyemiyorsun böyle şey olur mu, nasıl yapayım ben o kadar şeyi, kendinize gelin diye. Onun yerine saat 4'te kalkıyorsun, 4.30'da iş yerine giriyorsun. Çünkü anahtarın var, yapabilirsin. Ve böyle böyle kendimi öyle şeyler yapmaya zorladım ki hani arkasında açıklama olmadan, sadece hayır demediğim için, belki sadece yapamam ben bunu dememek için.
Neyse. Giriyorum. İçerisi çok sakin. Gelin size açılışı yapalım. Pizza fırını. Hop. <laughs> Birileri üzerine si, si, no. Bizim pizza pasticceria entrata. Benimkiler. Yep. Ciao.